Arkadaşlar merhaba. Ben Nergis. Hemen arkadaşlar gelmiş hemen. İniyorum. Hemen size ne giyindiğimi göstereyim dedim. İşe gidiyorum arkadaşlar. Koştur koştur böyle. Beni kurtaran bir ense topuz. Şöyle hafif bir makyaj. Ekolden aldığım pullu bir elbise. Çok gösterişli olmayan bir makyaj çantası. Da neresi gösterişli diye. Bu da şey yanar dönerli arkadaşlar. Yani neyse alelacele böyle oldu. Hepinizi çok seviyorum. Yeni videolarla arkadaşlar görüşeceğiz. Çok çok öpüyorum. Bu türlü sahneye çıkarken çıkaracağım arkadaşlar. İyi akşamlar.
Şuradan çıkar mısın istersen?
Yeni videolarla görüşeceğiz. Öpüyorum.